Meslektaşlarımdan sorulan en önemli sorulardan bir tanesi de eczane yerimi bulurken etrafımda bir sağlık ocağı, hastane veya bir sağlık merkezi olması şart mı sorusu oluyor. Bundan 5 sene önce bu soruyu bana sorsaydınız kesinlikle şart derdim. Ama hem bu pandeminin gösterdikleri hem Türkiye'nin değişimi bize şunu gösteriyor. Sadece bir sağlık merkezinden beslenmek yeterli değil sevgili meslektaşlarım. Tabii ki etrafımızda yakın bir çevrede sağlık merkezinin olması, sağlık danışılan, doktorların olduğu, reçete çıkan bir yerin olması önemli. Bununla birlikte daha da önemli olan aslına bakarsanız ayak trafiği. Yani eczaneyi düşündüğünüz yerin yakınında, hemen yanında büyük bir market var mı? Veya insanların çok kullandığı bir alan mı? Yokuş yukarı yokuş aşağı değil de düz bir alan mı? Pazar yeri mi? Etrafınızda ofisler var mı? Okullar, hastaneler veya başka kamu kuruluşları var mı? Lütfen bunlara da dikkat edin. Yani artık şöyle bir ezbere gerek yok. İlla bir sağlık ocağı olmalı, illa bir hastane olmalı. Hatta sağlık ocağının karşısında ara sokakta olan bir eczane yerine açıkçası yakınlarında bir sağlık noktası olan ama ana caddede bulunan, insan trafiğinin çok olduğu bir yerde eczane açılmasını daha doğru buluyorum. Benden küçük bir tavsiye.